Herkese merhaba, oyun severler. Bugün kasinodaki cashback, para iade özelliğinden bahsedeceğiz. Bu, kaybettiğiniz paranın bir kısmını geri almanızı ve oyun keyfinize devam etmenizi sağlayan kullanışlı bir özellik. Cashback'i nasıl en verimli şekilde kullanabileceğinizi ve size ne gibi avantajlar sağlayabileceğini öğrenmek isterseniz bu video tam size göre. Cashback, kasinoların oyuncularına sunduğu bir tür para iadesidir. Bu özellik, şanssız bir dönemden geçen ya da sadece oyuna devam etmek için ek bir teşvik arayan oyuncular için harika bir destek olabilir. Genellikle cashback, belirli bir dönem içinde kaybedilen bahislerin yüzdesi olarak verilir. Yani harcadığınız paranın bir kısmı hesabınıza geri yatırılır ve bu parayı dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Peki cashback nasıl alınır? İlk olarak oynadığınız kasinonun bu hizmeti sunduğundan emin olun. Genellikle cashback sadakat programlarının ya da geçici promosyonların bir parçası olarak sunulur. Bu yüzden kasinonun sitesindeki şartları dikkatlice inceleyin ve güncellemeleri takip edin. Kayıtlı kullanıcılar genellikle bu tür promosyonlara otomatik olarak katılır. Ancak bazen kişisel hesabınızdan bonusu etkinleştirmeniz gerekebilir. Unutmayın, cashback'in kullanımına dair bazı koşullar olabilir. Örneğin geri ödeme için belirli bir minimum tutar veya geri alınan paranın nasıl kullanılacağına dair kısıtlamalar. Bu yüzden her zaman kuralları dikkatle okuyun ve bu özelliği en iyi şekilde kullanabilmek için şartları iyice öğrenin. Eğer cazip cashback koşulları ve diğer cömert bonuslarla kasinolar arıyorsanız, casigram.com sitemize göz atın. Burada inanılmaz promosyonlar ve bonuslar sunan en iyi kasinoları bulabilirsiniz. Yeni bir kasinoya her geçişinizde oyununuzu daha eğlenceli ve karlı hale getirecek cömert bir hoş geldin bonusu hediye edeceğiz. Paranızın bir kısmını geri alıp oyununuza daha büyük bir keyifle devam etme fırsatını kaçırmayın. Kanalımıza abone olun, videoyu beğenin ve arkadaşlarınızla paylaşın. Size bol şans ve büyük kazançlar dileriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.